Konyaspor'un başarılı oyuncularından Endri Çekiçi Konya'ya dönüyor. Süper Lig'in yedinci haftasında deplasmanda oynanan Galatasaray maçında yaklaşık otuz metreden harika bir gole imza atan Arnavut futbolcu, direkten dönen ikinci şutunu çektiği esnada sakatlanarak oyundan çıkmıştı. Ülkesi Arnavutluğun milli takımına da davet edilen Çekiçi, Galatasaray maçının ardından ülkesine gitmişti. Galatasaray maçının ardından sakat olarak ülkesinin milli takım aday kadrosuna dahil olan Endri Çekiçi burada M R çektirdi. Arnavutluk milli takım doktoruyla görüşen Konyaspor Kulüp Doktoru Gökhan Özhan, M R sonuçlarını meslektaşından isteyerek inceledi. Çekici'nin sağ arka uyruğunda ikinci dereceden yaralanma tespit edildi. Arnavutluğun UEFA Uluslar B Ligi ikinci grupta oynayacağı İsrail ve İzlanda maçlarının aday kadrosunda yer alan Endri Çekiçi, M R sonuçlarının gelmesiyle birlikte kadrodan çıkartıldı. Başarılı oyuncu tedavi süreci için kısa süre içerisinde Konya'ya dönecek. Konyaspor'un kilit isimlerinden olan Endri Çekiçi, sezon başından bu yana yeşil beyazlı formayla UEFA Konferans Ligi'nde üç, Süper Lig'de ise beş maçta boy gösterdi. Çekiçi Süper Lig'de üç yüz dakika sahada kalırken rakip fileleri iki kez havalandırdı. Arnavut oyuncu bahse konu süreçte hücum noktasında rakip kalelere beş kez isabetli şut çekerken bir kez de şut pası verdi. Çekiçi genel istatistiklerde ise doksan altı pas, on üç ikili mücadele ve üç kez de hava topu mücadelesi kazandı.